Oğlum gel. Niye yabanilik yapıyorsun? Gel çık buraya. Ah, ay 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 ay. Bak.
Belki çocuk sevmiyor kamera.
Sen alıp koysana şuraya masaya.
Ben prensip.
Neyse gelir birazdan. Evet, kanalıma hoş geldiniz canım arkadaşlarım. <laughs> Şimdi bugün sizlere yeni kedi alacaklara evine, evinde hayvan beslemek isteyenler için bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Ben hiç hayatımda köpek beslemedim. Hep kedilerim oldu çocukluğumdan beri. O yüzden kediler üstünden anlatacağım size mevzuyu.
Ben besledim. Köpekle ilgili bir şey olursa bana sorabilirsin.
Tamam, köpekli olanları sen anlat o zaman. Şimdi önce ilk söylemek istediğim şey, sokağa atacaksanız lütfen evinize hayvan almayın arkadaşlar. Hayvanlar hediye değildir. 2 gün sonra hevesiniz geçtikten sonra onları bırakacaksanız bir yerlere, yani ben bu insanlara, insan demiyorum zaten bunu yapanlara, hayvanlara kötülük yapanlara gerçekten. Onlar şeytan benim için. Çok sinirleniyorum. O mevzuya girmeyeceğim sinirlenmemek için.
Sinirlenme karıcığım. Sonra bana yansır.
Gerçekten evet, çok üzülüyorum ve çok sinirleniyorum. Lütfen 2 gün sonra hevesiniz geçtikten sonra kedinizi köpeğinizi sokağa atmayın. Şimdi benim bir tane kedim vardı. Ondan başlayacağım anlatmaya. Duman. Ah geldi benimki. Edip. Ah, al bak, bak ne vereceğim sana, gel. Şimdi benim bir tane vardı. Bir 13 sene falan ona baktık. Bayağı benim hani bütün bu ergenliğimdeki, gençliğimdeki arkadaşım. 13 sene sonra onu kaybettik. Sonra yemin ettim. Dedim ki ben bir daha eve kedi, köpek hiçbir şey almayacağım falan diye. Ama sonra bir gün provaya giderken karşıma Leblebi çıktı. Böyle bayağı hani arabayla böyle neredeyse ezecek pozisyona geldim bir anda böyle. Tam otoparkın orada durduk ve sonra dedim ki yani bu herhalde bana geldi. Çünkü indim işte otoparkçılarla beraber falan bir yakalamaya çalıştık, bir şeyler oldu falan. Biz kediyi yakalayamadık. Ondan sonra sevgili Doğa Rutkay oradaki otoparkçı abiyi aramış. Bayağı hani kediyi yakalatmış, kutunun içine koydu ve al buna bakacaksın diye bana bunu getirdi BKM'ye. Leblebi evimize bu şekilde girmiş oldu. Çok küçüktü daha tabii, 2 aylık 3 aylık falandı. Aradan bir sene geçtikten sonra Edip'i bulduk sokakta. Oğlum daha ne kadar yiyeceksin <laughs> acaba? Edip'i de Kuzguncuk'ta bulduk. Bayağı böyle balıkçı kedisiydi. O da böyle 2-3 aylıktı.
Buradan kaybedenler varsa gelip bizden alabilir.
Hatta böyle... <laughs> Hatta böyle geldi ilk böyle işte bir şeyler yiyorduk falan. Aldım kucağıma, bir şeyler verdim ona falan. Ve o gün bırakıp gittik, hani almadık. Ama dedik ki bir daha bu bizim karşımıza çıkarsa biz bunu alırız falan dedik böyle. Gerçekten 2 gün sonra tekrar oraya gittik ve koşa koşa bize geldi. Resmen beni alın diye ve Gökhan aldı kucağına, attı arabaya, dedi ki alıyoruz bunu. Eyvah dedim, iki kediye nasıl bakılır? Şimdi oradan şeye bağlayacağım. Yani tek kediyle iki kedi bakmak arasında aslında gerçekten hiçbir fark yok. Evet zor ama birbirlerine arkadaş oluyorlar ve birbirleriyle en azından oyun oynuyorlar ve sıkılmıyorlar. Çünkü tek kedi olduğu zaman siz yokken mesela işte yorgun argın eve geliyorsunuz. Evde ilgi bekleyen küçük bir bebek gibi düşünün onu da. Sizden bayağı bir şey yapıyor. Oynamaya haliniz yok ama iki tane olunca kedi bu sefer birbirleriyle bütün o enerjilerini atmış oluyorlar zaten. Ve sizden böyle şey yapıyorlar. Ama şu an beni konuşturmuyorsun. Ben bütün diyeceğim her şeyi unuttum.
Sanki neyse. <clears throat>
Her neyse yani iki kedi, üç kedi evin içinde düşünemiyorum. Hani tüyünden, kumunun bakımından falan filan. Onlara şimdi ayrıca değineceğim ama maksimum iki kedi. Ha eviniz bahçelidir, büyüktür, şeydir. O zaman isterseniz 10 tane bakın. O beni hiç ilgilendirmez. Şimdi kuma alıştırma ve temizlemeden bahsetmek istiyorum. Temizleme Edip buradayken anlatayım ilk önce. Şöyle tüylerini taradığımız şeyler var mesela. Şöyle oğlum <laughs> korkma. Şöyle mesela taradığımız.
En sevdiği şey.
<laughs> En sevdiği şeyi yapamadım. Şimdi eve bir tane yavru kedi aldınız. Kaç aylık olduğu önemli değil. İlk önce bir veteriner kontrolünden onu mutlaka geçirin. Çünkü bir takım virüsler var hayvanlara bulaşan sokaklarda. Biz mesela leblebiyi aldığımızda bir 10 gün veterinerde kaldı. Çünkü hani gençlik hastalığı denilen bir hastalık atlatıyorlar. Onu atlatabilen yaşıyor zaten.
<laughs> Hepimiz atlattık onu zamanında. O gençlik hastalığı.
Sen hala gençsin canım kocacığım, lütfen.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim.
O hastalığı atlattıktan sonra işte bayağı böyle bir antibiyotikler falan filan bir kampa aldık leblebi. Edip de yaşamadık öyle bir şey. O kapmamıştı mesela şansına. O süreci geçirdikten sonra eve aldık. Eve getirdikten sonra kuma alıştırma çok önemli. Küçük küçük bu taşlı kumlar var ya da daha iri taneli kumlar var. İşte bu silikonlu kumlar var. Bir sürü kum çeşidi var. Ama en tavsiye edeceğim size çok fazla toz vermeyen ve topaklanması güzel olup dışarıya da kokuyu bırakmayan kumları tercih etmeniz. Ve bu kumları sağ olsun benim canım kocam hamileyim diye özellikle şu an her sabah kalkıp o temizliyor. Çünkü benim şu an yaklaşmam kumuna yasak. Hani normalde de ben ona yardım ediyorum bu konuda, değil mi?
Ben bu soruyu pas geçmek istiyorum.
<laughs> Ediyorum, lütfen hakkımı yeme. Kumunu mutlaka her sabah böyle kürekle, küçük onların delikli kürekleri var. Onunla şey yapıyorsunuz, temizliyorsunuz ve günlük olarak çöpe atın onları.
Kedi içgüdüsel olarak kumu zaten, yani bebek de olsa buluyor ve yapıyor.
Evet, aynen.
Yani köpek gibi değil.
Köpek gibi değil, aynen. Ve öncelikle siz zaten onu koklatın, kumunu, yerini gösterin. Bir kere göstermeniz yetiyor. Gerçekten inanılmaz akıllı hayvanlar zaten. Yavru kedilere 2-3 aylıkta çok derin kum koymayın. Hani içine girip gömülmesin. Yavaş yavaş büyüdükçe büyüdükçe boyutu siz de kum seviyesini çoğaltıyorsunuz. Diğer bir konu mamalar. Şimdi diyorlar ki bazıları mesela evde yapın mamaları kendiniz, et alın, işte sebzesini falan karıştırın. Biz bunu bir süre denedik fakat sonra veterinerimize sorduğumuzda şöyle bir cevap aldık. Siz onun alacağı vitamin ve mineralleri o mamanın içerisine ayarlayamayabilirsiniz. Bu sefer eksik alır bu öğünlerini. O yüzden hani kaliteli en iyi mamaları kullanın, onlarla hani devam edin. Bebeklik mamaları var, yaş mamalar var, biliyorsunuz bir sürü şeyler var. Bunlar daha da büyüdüğünde mesela ödül mamaları, işte bu macunları çok seviyorlar, tüylerini yaladıkları için falan, işte şey yaptıkları için böyle tüyünü kakasıyla çok rahat bir şekilde çıkarmasını sağlıyor. Bir de çok seviyorlar tadını. O yüzden böyle iyi ve kaliteli mamalar alın. Suyu çok önemli. Suyu çok taze günlük su olmalı. Bu arada şu kaplar var. İlk bebeklikte çok derin olmayan bu kapları kullanıyoruz. Düşüyor çünkü içine, daha ayaklarını tutamadığı için. Büyüdükçe büyüdükçe böyle derin kaplara geçelim. Suyunu da mesela ilk başlarda böyle kaplarına suyunu koyabilirsiniz ama daha sonra büyüdükçe 1 yaşından itibaren bu şelaleli, işte elektrikli su şelaleleri var.
Su şelalesi.
Aynen. Filtrelerini falan değiştirmeniz gerekiyor sürekli. Onlarla kullanılan su şelalelerinden alın, tavsiye ediyorum. Düzenli aşılarını ve pire damlalarını mutlaka yapmanız gerekiyor. Zaten veterineriniz iyi bir yere giderseniz size mesaj atıyor. İşte atıyorum kist aşısının zamanı geldi diyor. İşte yani bir sürü aşılar var.
Şu an hatırlayamadığım başka aşıları da.
Şu an <laughs> hatırlayamadım. İşte kuduzu var falan filan. Onların tarihleri geldikçe onlar size zaten haber veriyorlar ve götürüyorsunuz. Kedileri yıkamayın arkadaşlar. Bir diğer mevzu, kedi yıkanmaz. Zaten onların dillerinde çok özel kendilerini temizleyebildikleri bir şey olduğu için tam şu an adını bir şey salgılıyorlar.
Bir şey salgıladıkları için dilleriyle.
Onun adını bilmiyorum tam. Yani nadir isterseniz sadece sulu pamukla silebilirsiniz ama onun dışında lütfen kedilerinizi yıkamayın. Ölürler. Gerçekten kedi için iyi bir şey değil yıkamak. Bir de köpek gibi eğitim vermeye çalışmayın. Kediler çünkü <laughs> benim terliğimi getir, hop oradan onu yakala falan. Kediler onu yapan hayvanlar değil. Çok cool, çok rahatlar. İstedikleri gibi orada burada yatıp kalkan hayvanlar yani. Pencerelere de tel şart demişim. Üst katlarda oturuyorsanız, bahçe katında da oturuyorsanız genelde tel taktırmanız şart.
Çünkü camları açtığınızda bir kedi, kuş gördüğünde, kelebek, bir sinek bir şey gördüğünde yani mutlaka atlıyor.
Kelebek, kuş.
Benim o işte kaybettiğimiz Duman mesela 3. kattan aşağı düşmüştü. Allah'tan bir şey olmamıştı <laughs> ama hani olabilir tabii. O yüzden tel şart. Sağlam teller yaptırın. Kedi teli diye bir şey var. Açamıyorlar onu zaten. Oradan oksijenini alıyor. Onun dışında kısırlaştırmanız şart eğer evde bakıyorsanız. Çünkü dişi kedide de erkek kedide de kısırlaştırmak çok önemli hayvanları. Çünkü size de rahatsızlık veriyor. İşte bu Mart ayı geldiğinde kudurma dönemlerinde eve zarar verebiliyor. İşte bu tırmıklar falan filan. O yüzden hani hayvanın rahatlaması için bazıları kısırlaştırmayı çok önermiyorlar. Hani onun doğasıyla oynamak oluyor. Evet öyle oluyor. Ben de farkındayım. Üzülüyorum bunun için. Ama en azından onu kısırlaştırma bir takım hastalıklardan da koruyor. O yüzden ev kedilerinde kısırlaştırma veterinerlerin söylediği gibi şart. Tabii ki bunun yanında ilginizi, sevginizi ondan eksik etmemeniz gerekiyor. Çok sevilmeyi seven hayvanlar zaten.
Bu her canlı için geçerli.
Aynen, her canlı için.
Sevgi, ilgi.
Evet, ben kocama mesela <laughs> sevgimi, ilgimi eksik etmiyorum. O da benden sağ olsun. <laughs>
Son derece.
Bu arada ilk hani eve girdiğinde kedi çok yavruyken çiçeklerinize, saksılara, kablolara falan filan dikkat etmeniz gerekiyor. Hani ısırabilir, pençeleyebilir onları. O yüzden hani böyle koltukları tırmalayabilir falan filan.
Oyun çağında olduğu için normal.
Oyun çağı, aynen oyun çağı olduğu için, ama büyüdükçe zaten geçiyor onlar. Hani korkmayın. Ay perdemi tırmalayacak, ay koltuğumu tırmalayacak, öyle şeyler yok, ev tüy olacak falan diye düşünüyorsanız zaten evde hayvan lütfen beslemeyin. Bunları göze alıyorsanız alın. Zaten bir süre sonra bunları yapması geçiyor yavruluk dönemi bittikten sonra. Asla süt vermeyin bu arada, yavru ya da büyük kedi. Kedilere süt verilmiyor arkadaşlar. Çünkü içinde laktoz olduğu için sütlerin, onlarda laktoz çok zararlı bir madde haline dönüşüyormuş. Laktozsuz eczanelerde satılan ya da veterinerlerde satılan kedi sütleri var. Onlardan alıp verin. Ama bu bizim içtiğimiz sütlerden de atıyorum çok mecbur kaldınız, başka bir şey yok, vermek zorundasınız. Lütfen sulandırın. En azından sütü direkt o haliyle vermeyin. Çünkü ishal oluyorlar, kötü oluyorlar yani. Tüyler ve tırnaklar diye not aldım. Şimdi tüyleri için önce şöyle bir şey aldık. Bu çok işe yaramadı. Böyle bir silikon bir şey bu. Sonra şöyle işte demin Edip'te göstermeye çalıştığım şöyle demir şeyli, demir mi bu Gökhan? Öyle bir şey işte.
Tel, ince tel.
Tel. Ha. Böyle bir taraklar var. Tüylerini bununla topluyorsunuz. Haftada bir bununla ölü tüylerini toplayabilirsiniz. Böyle bir şey aldık. Jiletli bir şey aldık. Daha böyle hafif. Bunu daha denemedik. Böyle bir şey var.
Tırnakları için, kedi tırnağını kesmek için özel tırnak makasları var. Veterinerde de kestirebilirsiniz, siz kendiniz de kesebilirsiniz. Ben mesela işte haftada bir kesiyorum tırnaklarını.
Yakalayabilirsek evde.
<laughs> Yakalayabilir. Allah'tan izin veriyorlar. Hepsinin ayrı karakteri var bu arada kedilerin. Çok güzel hayvanlar gerçekten. Onları beslemeye kalktığınızda, eve aldığınızda aşık oluyorsunuz ve evin bir bireyi gibi oluyor hayvanlar. Köpekler de aynı şekilde değil mi Gökhan?
Aynen.
Yani bir balıkla kuşla bu kadar böyle bir iletişim kuramıyorsunuz ama onun o verdiği o sevgi çok güzel.
Balık terliğimi getir falan diyorsun.
<laughs> Balık.
Bakıyor.
Ha, şu çok önemli bir mevzu. Evde yalnız kalma süresi. Mesela tatile gideceksiniz, 10 gün yoksunuz. Lütfen eve mutlaka birini bırakın. Bir arkadaşınıza anahtar verin. Çünkü kedilerin evde kalma süresi maksimum 3 gün yalnız kalma süreleri.
Bence iki.
Yani 2'yi geçmemek gerekiyor. Tabii çok sıkılıyorlar, üzülüyorlar, depresyona giriyorlar. Köpek gibi yanınıza her dakika alıp tatile gidemiyorsunuz da onları. O yüzden çok fazla evde yalnız bırakmamanızı öneriyorum. Küçükken oyun, büyüyünce uyku diye bir not almışım. Evet, küçükken oyun, sonra büyüdükçe büyüdükçe çok uykuyu seviyorlar zaten. Yeni ev ve taşınma mevzusu var bir de. Mesela taşındınız bir evde bir sene, 2 sene geçirdiniz kedinizle ve taşındınız. Taşındıktan sonra yeni bir eve alışması bir kedinin 10 gün sürüyor arkadaşlar. Akşamları bir ağlayıp bir şey yapıyorlar. Eski evine dönmek istiyor falan. O yüzden 10 gün kapıları kapatın, camları kapatın. Çünkü eski evine dönmek istiyor, kaçmak istiyor. 10 gün sonra her şey bitiyor. Sokağa çıkmayan kediler için de kedi eğitisine eğer hadi çıkartayım biraz böyle bir çimlerde gezsin falan filan gibi şeyler düşünüyorsanız buna mesela bizim veterinerimiz izin vermedi hiçbir şekilde. Çünkü FIV diye kedi AIDS'i var biliyorsunuz ve bunun da çaresi yok, aşısı yok. O yüzden onu kapma.
Film, FIP.
FIP pardon, yanlış söyledim.
Koronanın aktif hali.
Aynen FIP, kedi AIDS'i, bunu işte kapmamasını sağlayın lütfen. Sokağa çıkartmayın yani. İşte en güzel koltuğunuza yayılıyorlar mesela oturduğunda ve asla kalkmıyorlar. Orası benim köşem diye bir yeri bellerler ve mesela siz oturmak isterseniz size kızarlar. Böyle bir huyları vardır. Sizden önce sofraya oturup yemek beklerler. Mesela bizim Edip bu konuda çok yüzsüzdür. Bu kadar zaten. Normal devam <laughs> ediyorum şu anda. Kestik.
Burada montaj yapan arkadaşa selamlar.
Tamam.
Onu da şey yap ki bir motivasyon olsun. <laughs>
<laughs> Montajcı arkadaş. Hayvanlar çok güzel. Onlarla iletişim kurun. Çocuklarınıza hayvan sevgisini aşılayın. Videomu beğendiyseniz <laughs> konuşamıyorum gene. Videomu beğendiyseniz beğene basın. Abone olmak isterseniz olun. Oradaki zile basmak istiyorsanız basın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.